Süleyman Karaman, Erzincan Milletvekili. Sayın Başkanım, komisyonumuzun değerli üyeleri, diğer kamu kurum ve kuruluşlardan gelen değerli temsilciler, Anagold şirketinin sayın yetkilileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. on üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde meydana gelen liç yığını kayması sonucu dokuz vatandaşımızın, can hemşerilerimizin toprak altında kaldığı, hepimizi derinden üzen İliç maden kazası dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan İliç Maden Kazası Araştırma Komisyonumuzun sekizinci toplantısını yapıyoruz. Bu komisyonumuzun asıl amacı bu kazayı tüm yönleriyle araştırmak ve böyle bir kazanın bir daha tekrarlanmaması için alınması gereken tüm, tüm tedbirlerin alınmasını sağlamak. Sonuç olarak önce insan, önce çevre, önce doğa, sonra maden mottosuyla çalışmalarımız sürmektedir.
İşgal falan varmış herhalde.
Bugün Anagold firmasının yetkilerini dinliyoruz ve bu kazanın sebeplerini araştırmaya devam ediyoruz.
Ben benim haberim yok şimdi ben. Haber atmışlar zaten.
Şirketin yetkilisi arkadaşlara briefingler için teşekkür ediyorum ve müsaadenizle sorularıma geçiyorum.
Yok. Yayın yok değil mi? Bir gidip gelirsek o zaman.
Kazadan önce yetkili arkadaşlar yolları kapatmasına rağmen dokuz arkadaşımız neden toprak altında kaldı?
İki üç tane hoca var. Diyor ki biz de soru soralım.
Sebeplerini detaylı açıklayabilir misiniz?
Gel diyorum bir
Yollar kapalıysa toprak altında kalan arkadaşlarımız bu bölgeye nasıl gitti?
Yani akademisyen falan.
Sesli bir uyarı yapabildiniz mi?
Fayda değil. Bırak yeter. İşte davet ettikler mesela.
Sahada çalışmalar durduğuna göre bu dokuz kişi neden oradaydı?
Eksik olmaz.
İkinci sorum, bu kazanın ana sebebi tasarlanan projenin eksik ve yetersiz olması mı?
Ben konuştum. Tabii. Gazeteci de sormak isteyecek şimdi. Evet.
Proje denetiminin iyi yapılmamış olması mı?
Sert geçen bir komisyon olmasa olur da.
Biraz da çevreye gelelim.
Şimdi sert geçiyor, yirmi teamül başlatırız.
Maden sahasındaki yeraltı sularının analizleri maden işletmeye açılmadan önce yapıldı mı? Eğer bu analizler yapılmış ise kaza sonrası yeraltı sularının analizleriyle mukayese edildi mi? Bu mukayese edilmesi sonucunda ilk sonuçlar ile arasında bir fark var mı? Diğer bir ifadeyle maden işletmesi sebebiyle yeraltı sularında bir kirlenme oluşmuş mudur? Kaza öncesi ve dördüncü sorum, kaza öncesi ve sonrası maden sahası ve İliç bölgesinde hava analiz raporları yapıldı mı? Eğer hava analizi raporları yapılmış ise hava değerlerinde bir değişiklik tespit edilmiş midir? Diğer bir ifadeyle kaza hava kirliliğine neden oldu mu? Kaza öncesi ve sonrası, beşinci sorum, kaza öncesi ve sonrası maden sahası ve İliç bölgesinde etkileşim bölgesinde toprak analizler raporları yapıldı mı? Eğer toprak analiz raporları yapılmış ise toprak değerlerinde bir değişiklik tespit edilmiş midir? Diğer bir ifadeyle kaza toprak kirliliğine neden oldu mu?
Bu soruların daha çok oradaki hemşerilerimin bana çok yoğun bir şekilde sorduğu sorular. Onun için cevaplarını net bir şekilde verirseniz seviniriz. Yaşan, altıncı sorum, yaşanan kaza sebebiyle Anagold'da çalışan ya da kurtarma ekiplerinde yer alan vatandaşlarımızda siyanür veya diğer etken malzemeler sebebiyle zarar görenler veya mağdur olanlar var mı? Bunun için şirket bir önlem aldı mı? Yedinci soru, maden şirketinizin yaptığı hipliçin yüksekliği kaç metredir? Ülkemizde en yüksek liç yüksekliği ne kadardır? Dünyada en yüksek liç yüksekliği hakkında bilgi verebilir misiniz?
Düzgün olmuş.
Evet. Sona geliyorum başkanım.
Babam kızıyor çünkü var ya.
Göçük altında kalan vatandaşlarımızın aileleri için bugün ve gelecekte yardım yapma ve çocukların eğitimini üstlenme gibi bir çalışmanız bulunmakta mıdır?
Ne kadar tatilin var diyor. İşçiler tatili toparlayamamış diyor. İş güvenlik. Herkes bayram tatili istiyor.
Dokuz, maden sah- sahanızda iş ve işçi güvenliğini sağlamak adına mevzuat doğrultusunda veya mevzuat harici kurulu bulunan erken uyarı sistemleri nelerdir? Bu sistemler heyelanı önceden tespit edebilir miydi? Bu sistemleri izlemekle görevli biriminiz ve yetkilileriniz kimlerdir? Eğer bu sistemler kullanılarak kayma tespit edilebilseydi oluşan can kayıplarının önüne geçilebilir miydi?
Açalım arkadaşlar.
Son olarak İliç'te siyanür kullanmadan altın madeni üretimi yapılabilir mi? Teşekkür ederim.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.